Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, Türkiye'de demokratik rejimin otoriterleşmesini engellemek, parlamenter sistemin tek adam diktasına dönüşmesini durdurmak için mücadele eden bir siyasi lider olarak Türk kamuoyunun önünde durmaktadır. Sayın Genel Başkanımızın Türkiye için istediği demokrasiyi Milliyetçi Hareket Partisi'nde de uygulamasını istiyoruz. Sayın Genel Başkanımızdan ülkücü iradeye inanarak ve güvenerek Milliyetçi Hareket Partisi'ni en kısa zamanda olağanüstü kongreye götürmesini rica ediyoruz. Sonuç olarak şunu da açıkça belirtmek isteriz ki bu açıklamamız hiçbir grup veya kişiye destek amacını taşımadığı gibi Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'ye de karşı bir tavır olarak görülmemelidir. Amacımız Milliyetçi Hareket Partisi'nin her mensubunu barış ve kardeşlik içinde kucaklamak, birleştirici anlayışı ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin layık olduğu iktidara taşımaya arzulayan bir demokratik girişimi ortaya koymaktır. Zira her ülkücünün ve dava arkadaşımızın kendi üzerine düşen sorumluluğunu yerine getirmesini milli bir zaruret olarak görmekteyiz. Türk kamuoyuna saygıyla duyururuz. Bizim talebimiz burada, benim kişisel talebim değil. Bizim talebimiz Milliyetçi Hareket Partisi'nin olağanüstü kongreye Sayın Genel Başkanımız tarafından götürülmesi talebidir. Bunun dışında bir talep değildir. Sayın Genel Başkan'a karşı değildir veya herhangi bir kişiyi, grubu desteklemek için de yapılmış bir talep değildir. Bu talep bir demokrasi talebidir. Biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partili delegelerin demokrasiyi hak ettiğini düşünüyoruz ve Sayın Genel Başkanımız da Türkiye'de bir demokrasi mücadelesi verirken aynı demokrasinin parti içerisinde de gerçekleşmesinin şartlarını hazırlamalı diyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Parti içerisinde bir erken seçim beklentiniz var.
Yani bunu herkes konuşuyor artık, bu yeni bir şey değil. Evet.
Cumhurbaşkanı kendi ağzından zaten söyledi.
Efendim?
Diğer M H P'li vekillerden de destek aldınız mı? Yani çok sayıda vekil de bunu istiyor diyebilir miyiz?
Bunu önümüzdeki günlerde görürüz herhalde. Evet.
E, Sayın Halaçoğlu, sizde bir istifa durumu söz konusu mudur?
Ne gibi istifa? Neden partiden istifa edelim ki?
Neden partiden istifa edelim ki?
Hayır, öyle bir şey söz konusu değil.
Ee, yani,
Hayır.
Partiyi kurtarmaya
a,
Hayır, hayır.
çalışıyoruz.
a, hayır, ben partide bir, ben bir, bir, bir görevden istifa ettim ben.
Parti, partiden istifa gibi bir şey değil. Görevinden. Genel Başkan Yardımcılığı.
Genel başkan yardımcılığından. Evet, evet.
Yani siz hani bu açıklamadan sonra hani bir e, olağanüstü kurultay toplantısı diyorsunuz ya, bunun toplanması için belki istifa etmiş olabilirsiniz.
Hayır, hayır, hayır. Parti içerisinde söylüyoruz.
Bu bir akıl, sağduyu ve rasyonelite çağrısıdır.
Evet, evet.
Hepsi bu kadar.
Yani şey yok, başka yanı yok.
Evet, sağ olun. Teşekkür ediyoruz. İyi günler. İyi günler arkadaşlar.
Hadi sağ olun.